Şefim sen oradan böyle rahatsız edersen varsa ben buradan hemen atam içine.
Şimdi yeni doğum yapmış ya biraz
Korkuyor ha. Köpekler de böyle yakalanıyor.
Minberin içine girdiğini ve baktım ki orada yavrulamış ama inleme sesi işittim.
Şefim sen oradan şey yap şimdi.
Bak gel kuzum benim, bir şey yok. Bitti kuzum benim. Gel. Bak buradayım ben. Bak bak bak. Pis pis. Kuzum.
Ahmet Bey Camii görevlisiyim. Camimizde öğle namazını kıldıktan sonra baktım ki bir kedi caminin kapısından içeri girdi. Caminin minberine geçti. Bir inleme sesi işittim. Öylelikle minberden baktım ki, minberin içine baktım ki kedi yavrulamış. Yavrularının da kedilerinin sancılı olduğunu gördüm. Veteriner müdürlüğüne bilgilendirmeye düşündüm ve ekipleri bilgilendirdim. Öylelikle ekipler geldiler ve kedileri alıp götürdüler. Rahatsızlıkları üzerinde duracaklar.
Elazığ Belediyesi Veteriner İşler Müdürlüğü olarak bize şikayet gelmişti. Tarihi Harput Ahmet Bey Camii'nde doğum yapmış hayvan rahatsızlanmıştı. Bize bilgi verdi. Biz de o şekilde ekip olarak geldik. Minberin altında yavrulamıştı. Aldık, kafesimize koyduk. Biz de buradan Elazığ Belediyesi geçici barınağımız var. Orada götürüp veteriner hekimlere verip gereken tahlilleri, tetkikleri yaptıktan sonra tekrar doğaya salacağız.
Hocam teşekkür ederiz her şey. Hocam teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bilgi verdiniz.
Teşekkür ederiz. Allah size de razı olsun.
Gerekeni yapacağız inşallah. Götüreceğiz barınağa. Gereken yapılacak inşallah.